Sultan Mahmut Han tebdili kıyafet yaparak bir kahveye girer. Yaşlı çaycıya herkesin Tıkandı Baba diye hitap ettiğini görüp bu lakabın nereden geldiğini sorar. Çaycı anlatır. Bir gece rüyamda çeşmemin daha iyi akması için çomak sokup açmaya çalıştım. Çomak kırıldı. Suyun akması iyice azaldı. Uğraşırken temelli tıkandı. Su hiç akmaz oldu. Bunu komşulara anlatınca adım Tıkandı Baba'ya çıktı. Sultan Mahmut Han veziri, bir ay her gün bu adama bir tepsi baklava getirin. Her dilimin altına bir altın koyun diye talimat verir. Ertesi gün baklava gelir. Çaycı, baklavayı satayım da 3-5 kuruş alayım der. Bir Yahudi baklavayı rayiç fiyattan daha aşağı alır. Baklavayı yerken altınları görür. Yahudi bir şeyler anlamaya çalışır. Ertesi gün çaycıyı görüp sana baklava getiren olursa ben yine daha yüksek fiyattan alırım der. Yahudi her gün fiyatı artırarak almaya devam eder. Çaycı da iyi para kazanıyorum diyerek baklavayı hiç dokunmadan satar. Bir ay sonra baklava getirme işi biter. Sultan çaycı epey zenginlemiştir diye düşünür. Padişah kıyafetiyle çaycının yanına gelir. Çaycı da bir değişiklik olmadığını anlayınca baklavaları ne yaptın diye sorar. O da hiçbirini yemeden sattığını söyler. Hazineden bir miktar altın vermek üzere çaycıyı saraya davet eder. Sonra şu küreği al altınları doldur. Kürekte ne kadar altın kalırsa hepsi senin olsun der. Çaycı heyecanlanır. Daha çok altın almak için küreği daldırır. Aksine ters daldırdığı için küreğin üstünde bir altın kalır. Sultan demek nasibim bu kadarmış der. Daha başka imtihanlara tabi tutarlar ama hiçbirinden netice alınmayınca sultan der ki vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmut?